Cimbom bom, cimbom bom, cimbom bom.
Cimbom,
Cimbom bom, cimbom bom. Bak bu senin de oyuncağın. Hadi cimbom de. Az önce cimbom bom dedi.
Tamam.
Arkadaşlar hey hey, ben senin arkadaşın olurum. Ben bir challenge yapıyorum. Griye dokunursam video bitiyor. Bak bu da benim bir arkadaşım var, göstereyim seni. Bakayım.
Allah bismillah diyor. Allah bismillah diyor.
Gel kuşum. Nereye? Otobüs geldi.
Ne? Ne yapayım?
Cimbom bom, cimbom bom.
Cimbom bom.
Kafasını da sallıyor cimbom bom. Bizden öğrendi. Cimbom bom, cimbom bom.
Cimbom bom. Cimbom bom, cimbom bom, cimbom bom. Gözükmedim ya. Gözükmedim. Kapatma. Cimbom bom, cimbom bom, cimbom bom. Beni görüyor.
Tamam tamam. Ne yaptın?